Yıl 62, Mart 28 Pırak Berlin treninde pencerenin yanındayım. Akşam oluyor. Dumanlı, ıslak ovaya akşamın yorgun bir kuş gibi inişini severmişim meğer. Akşamın inişini yorgun kuşun inişine benzetmeyi sevmedim. Toprağı severmişim meğer. Toprağı sevdim diyebilir mi onu bir kez olsun sürmeyen? Ben sürmedim. Platonik biricik sevdam da buymuş meğer. Meğer ırmağı severmişim. İster böyle kımıldanmadan aksın kıvrıla kıvrıla tepelerin eteğinde, doruklarına şatolar kondurulmuş Avrupa tepelerinin, ister uzasın göz alabildiğine dümdüz. Bilirim aynı ırmakta yıkanılmaz bir kere bile. Bilirim ırmak yeni ışıklar getirecek sen göremeyeceksin. Bilirim ömrümüz beygirinkinden azıcık uzun. Karganınkinden alabildiğine kısa. Bilirim benden önce duyulmuş bu keder. Benden sonra da duyulacak. Benden önce söylenmiş bunların hepsi bin kere benden sonra da söylenecek. Gökyüzünü severmişim meğer. Kapalı olsun, açık olsun. Borodino savaş alanında Andrei'nin sırt üstü seyrettiği gök kubbe. Hapiste Türkçe'ye çevirdim iki cildini savaşla barışın. Kulağıma sesler geliyor. Gök kubbeden değil, meydan yerinden gardiyanlar birini dövüyor yine. Ağaçları severmişim meğer. Çırılçıplak kayınlar Moskova dolaylarında, Peredel Kino'da kışın çıkarlar karşıma alçak gönüllü kibar. Kayınlar Rus sayılıyor, kavakları Türk saydığımız gibi. İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları, bize de çakıcı derler yar fidan boylum yakarız konakları. Ilgaz ormanlarında yıl 920, bir keten mendil astım bir çam dalına, ucu işlemeli. Yolları severmişim meğer, asfaltını da. Vera direksiyonda, Moskova'dan Kırım'a gidiyoruz, Koktebel'e. Asıl adı Göktepe ili. Bir kapalı kutuda ikimiz, Dünya akıyor iki yandan dışarıda dilsiz uzak. Hiç kimseyle hiçbir zaman böyle yakın olmadım. Eşkıyalar çıktı karşıma Bolu'dan inerken Gerede'ye, kırmızı yolda ve yaşım 18. sekiz. Yaylıda canımdan gayri alacakları eşyam da yok. Ve on de en değersiz eşyamız canımızdır. Bunu bir kere daha yazdım Da. Çamurlu karanlık sokakta, bata çıka kara göze gidiyorum Ramazan gecesi. Önde körüklü kağıt fener. Belki böyle bir şey olmadı. Çiçekler geldi aklıma her nedense. Gelincikler, kaktüsler, fulyalar. İstanbul'da, Kadıköy'de, fulya tarlasında öptüm Marika'yı. Ağzı acı badem kokuyor. Yaşam 17'de. Kolan vurdu yüreğim, salıncak bulutlara girdi çıktı. Çiçekleri severmişim meğer. Üç kırmızı karanfil yolladı bana hapishaneye yoldaşlar. 1948 Yıldızları hatırladım. Severmişim meğer. Gözümün önüne kar yağışı geliyor. Ağır ağır dilsiz kuş başısı da, buram buram tipisi de. Meğer kar yağışını severmişim. Güneşi severmişim meğer. Şimdi şu vişne reçeline bulanmış batarken bile güneş İstanbul'da da kimi kere renkli kartpostallardaki gibi batar. Ama onun resmini sen öyle yapmayacaksın. Meğer denizi severmişim. Hem de nasıl. Ama Ayvazovski'nin denizleri bir yana. Bulutları severmişim eğer. İster altlarında olayım, ister üstlerinde. İster devlere benzesinler, ister ak tüylü hayvanlara. Ay ışığı geliyor aklıma. En aykın, baykın, en yalancısı, en küçük burjuvası. Severmişim. Yağmuru severmişim meğer. Ağ gibi de inse üstüme ve damlayıp dağılsa da camlarımda yüreğim, beni olduğum yerde bırakır, ağlara dolanık ya da bir damlanın içinde ve çıkar yolculuğa, hartada çizilmemiş bir memlekete gider. Yağmuru severmişim meğer. Ama neden birdenbire keşfettim bu sevdaları, Pırak Berlin treninde, yanında pencerenin. Altıncı cigaramı yaktığımda mı? Bir teki ölümdür benim için. Moskova'da kalan birilerini düşündüğümden mi geberesiye? Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi. Zifiri karanlıkta gidiyor tren. Zifiri karanlığı severmişim meğer. Kıvılcımlar uçuşuyor lokomotiften. Kıvılcımları severmişim meğer. Meğer ne çok severmişim de. Altmışında farkına vardım bunun. Prag Berlin treninde. Yanında pencerenin. Yeryüzüne dönülmez bir yolculuğa çıkmışım gibi seyrederek.